Merhaba, Doktor Mustafa Saygın. Ee, Korona Günleri serimizin ikincisi. Ee, bir yenilik, bir perspektif, bir yaşam bakış açısı. Ee, özellikle kolay hasta olmayı yaratan yegane faktör bir tane değil. Şehirde yaşamak en büyük risk faktörü biliyorsunuz. Özellikle marketlerden hastalarımıza alışveriş yapmayın diye defaten tavsiyede bulunuyoruz. Çünkü marketlerde paketli satılan bütün ürünler maalesef e, yüksek oranda e, tağşiş içeriyor, taklit içeriyor. E, marketlerde üretilen endüstriyel yumurta, endüstriyel süt, endüstriyel e, peynir, diğer gıdaların hiçbirisi güvenilir değil. Mutlak suretle hayatımızın bu döneminde, bu korona döneminde market alışverişlerinden kati suretle uzak durmak zorundayız. Ve mutlaka herkes bağlantıda olduğu kendi memleketinden, kendi köyünden doğal üretilmiş gerçek süt, gerçek sütten üretilmiş peynir, gerçek süt e, yoğurdu gibi ürünlere yönelmek zorunda. Bizim en büyük şu anda e, toplumsal olarak e, bağışıklık sistemimizin zayıflaması ve bu tür virüslere karşı daha duyarlı hale gelmemize sebep olan ana problem bu. Mutlak suretle yapmamız gereken yegane şey market ürünlerinden uzak durmak ve kendi kendimizi üretime geçmek. Biz mesela kendi hastalarımızla ilgili bir network kurduk. Birkaç doktor arkadaş ve yaklaşık yirmiye yakın daha önce ameliyatlarını yaptığım kalp damar hastalarımız bir çiftlik kurduk. Biz sadece oradan ürün üretiyoruz ve oradan ne gelirse onunla yaşamaya çalışıyoruz. Mecbur kalmadık da dışarıdan alışveriş yapmamak, dışarıdan hazır gıda kesinlikle yememek gerekiyor. İmmün sistemi güçlendirebileceğimiz en önemli ajanlardan birincisi deniz kestanesi. Tabii ki bunu bakkalda bulamazsınız fakat deniz kestanesi eti, portakal rengi, mandalina gibi içinden dilimleri çıkıyor ve gayet lezzetli. Sadece bir deniz kestanesinin eti bile immün sistemi had safhada e, kamçılıyor, alevlendiriyor ve her türlü hastalığa karşı bağışıklığı güçlendiriyor. Ege bölgesinde, özellikle Marmara bölgesinde, kayalık bölgelerde çok var deniz kestanesi. Ben genellikle bizim çiftliğimizin olduğu Burhaniye'de dalıp kendim çıkarıyorum. Ee, ve rahatlıkla iki üç tane e, haftada bir kullanıldığında, yendiğinde ki çiğ yiyoruz genellikle. Lezzeti de gayet güzel. İmmün sistemi en güçlü patlatan e, gıdalardan birincisi. Onun dışında eczanelerde kullanımı ve ulaşımı daha kolay olan çeşitli beta glukan türevleri var.
Bu beta glukan türevlerinin de birçok çalışmada T lenfositleri, e, helper hücreleri e, güçlendirdiği, makrofajları dinamik hale getirdiği ispatlanmış. Bu beta glukan e, dediğimiz Immunex diye satılıyor ticari adı. E, hani onun reklamını yapmak için söylemiyorum ama e, onlar en azından ulaşabilir olanlar, ulaşılabilen e, ajanlar. Bunun dışında immün sistemi en çok güçlendiren ajanlardan birisi, gıdalardan birisi kuşkonmaz. Biz genellikle kuşkonmazın atasını, tilkişen, daha doğrusu akıllı tilkişen, deli tilkişen, yani kuşkonmazın dağlarda çalıların arasında olanlarını topluyoruz. Genellikle ekip olarak hastalarımız, doktor arkadaşlarımız birlikte turlara çıkıyoruz. Bunlar yılın belli dönemlerinde oluyor. Özellikle Nisan yağmurlarıyla birlikte alevleniyor. Mayıs'ın onuna kadar tilkişen tüketilebilir ama kuşkonmazı yine e, maalesef endüstriyel üretilmiş olmasına rağmen marketlerden edinebilirsiniz. Kuşkonmaz da çok ciddi bir immün sistem güçlendiricidir. Bunu da altını çizmek isterim. Diğer taraftan özellikle Reishi, Shiitake, Matsutake mantarları immün sistem güçlendirmesi açısından en güçlü gıdalardır. Normal marketlerde satılan beyaz mantar, kestane mantarı, istiridye mantarı hiçbir işe yaramaz. Onlar normal gıda olarak, protein kaynağı olarak kullanılabilir. Fakat e, ilaç özelliğine sahip ve immün sistem güçlendirdiği bilimsel olarak ispatlanmış ki birçok kanser ilacını bile hala bu mantarlardan üretimi yapılmakta ya da örnek alınarak üretimi yapılmakta. Reishi, Shiitake ve Matsutake mantar üçlüsü bunlardan en önemlileri ve e, marketlerde de kurutulmuş olarak veya internette Amazon nokta com'da veya diğer sitelerde mantar mixi olarak bulabildiğiniz, e, bulabileceğiniz ürünler. Diğer bir başlık e, tabii ki C vitamini içeren narenciyeler. Narenciyeler arasında en güçlülerinden bir tanesi e, portakal gibi düşünmemize rağmen aslında kivi daha iyi. Kivi içinde yaklaşık dört beş portakal kadar e, bir güç içeriyor. O yüzden genellikle günde mutlaka bir adet kivi tüketilmesi çok faydalı C vitamini kaynağı olarak. Ee, özellikle de limonu e, kabuğuyla tüketmek yine immün sistemi çok güçlendiriyor. E, kabuklu olarak limonu yıkayıp yememiz lazım. Bu çok önemli. Asıl e, önemli olan kabuğunda limonun. İçinde de tabii C vitamini var ama limonun kabuğu çok önemli. Kalkıp da bir kilo kabuklu limon yemek anlamında demiyorum ama günde bir, bir dilim, iki dilim kabuklu limon tüketilmesi de kivi kadar e, olmasa da C vitamini gücünü artırıyor. Diğer önemli bir gıda, aslında el altında ulaşılabilen ama Gündelik hayat rutinimizde olmayan karanfil. Bilirsiniz restoranlarda yemek çıkışlarında falan her zaman karanfil ikram edilir. O karanfil acayip güçlü bir antiseptik, acayip güçlü bir, bir yandan tabii mide rahatlatıcı ağır yemeklerden sonra, fakat özellikle ağız antisepsisi açısından olduğu gibi vücut immün sistemini de çok güçlendiren bir ajandır. Karanfil de mutlaka bir tane iki tane günde tüketmekte fayda var çiğneyerek. Ee, onun dışında en önemli ajanlarımızdan biri ulaşımda kolay olan zencefil. Zencefil de yine içindeki makromoleküller sayesinde biyotin, folat, tiamin içeriğinin zenginliği sayesinde immün sistemi güçlendiren, özellikle vücudun e, viral enfeksiyonlara, korona gibi virüs enfeksiyonlarına karşı savaşan e, T hücrelerine ve benzer immün hücrelere ve kompleman sistemi dediğimiz sisteme katkıda bulunan bir, e, bunları güçlendiren bir ajan. Bir diğeri de bunun kardeşi zerdeçal. Zerdeçal da yine biliyorsunuz artık ulaşımı çok rahat bir ürün. Zerdeçalı da yemeklerinizde, özellikle vegan yemeklerinizde çok ciddi kullanmanızı tavsiye ederim e, rutinde. Bunların hiçbirini hacimli kullanmaya gerek yok. Bir kilo zerdeçal yemeye kesinlikle gerek yok. Yemeklerimizin, salatalarımızın üzerine tuz yerine zencefil, zerdeçal, zencefil rendeleyip zerdeçalın da tozunu ekleyebiliriz. Yumurta, tavuk yumurtası endüstriyel üretilmiş hiçbir faydası yok. Ee, özellikle benim tavsiye ettiğim hastalarıma bıldırcın yumurtası. Bıldırcın dünya gezegeninin en büyük hediyesi, en büyük nimeti. Fakat maalesef bilinmiyor, tanınmıyor, sahip çıkılmıyor. Ben kendi balkonumda yıllarca bıldırcın besledim. Çok zevkli bir hobi. Aynı zamanda da hem ev atıklarınızı e, dönüştürebildiğiniz, hem de her sabah kalktığınızda sekiz tane bıldırcınız varsa en azından altı tane taptaze o an yapılmış yumurtanız oluyor. Dikkat ederseniz marketlerden aldığınız bir tavuk yumurtası ya da marketlerden aldığınız bir bıldırcın yumurtasının üretim tarihine baktığınızda artık onu bile yazmıyorlar. En tazesi on beş yirmi günlük. Bir biyolojik ürün kesinlikle var olduğunda tüketilmeli. Yani bir rokayı topladığınız gün tüketmelisiniz. Bir yumurtayı oluştuğu gün tüketmelisiniz. Bıldırcın yumurtası da protein yükü açısından ve immün sistem güçlendirme açısından normal doğal bir tavuk yumurtasının yaklaşık dört buçuk katı kadar protein içeriyor. Bahçenize gerek yok. Balkonunuza bile küçük böyle yaklaşık kırk santime elli santim kafesleri internette satılıyor.
çok ekonomik bir şekilde alabilirsiniz. Bıldırcınlarınızı da İstanbul'da dağıtan dört beş tane bıldırcıncı var. Onlardan alıp yemlerinin de kilosu yaklaşık iki lira, bir buçuk lira. Kendi yeminizi, kendi ev atıklarınızı da yemek atarak bıldırcınlarınızı besleyebilirsiniz ve her sabah o bıldırcınınızın yumurtasını yerseniz en azından endüstriyel beslenmediğini bildiğiniz ve o sabah yumurtlandığını bildiğiniz yumurtalarınızı yersiniz. Bıldırcın yumurtası yine tekrar söylüyorum çok faydalı, çok immün sistem güçlendirici ve protein yükü olarak da dört tavuk yumurtasına bedel. Diğer bir ürünümüz kabuklu deniz ürünleri. Kabuklu deniz ürünleri arasında özellikle yengeç ve istiridye çok faydalı. Siyah midye genellikle aşırı derecede civa topluyor ve atık filtre ediyor. O yüzden siyah midyeler, özellikle İstanbul siyah midyeleri o kadar tavsiye edilen ürünler değil. Ama istiridye ve özellikle yengeç ya da ulaşılabilirse istakoz çok daha etkili bir şekilde immün sistemimizi güçlendiriyor. Bunun dışında özellikle Avrupa'da birkaç tane de ilginç köy keşfedilmiş. En genç yaşayanlar genelde yetmiş seksen yaşında. Yaşlı dedikleri yüz beş, yüz yedi, yüz on yaşında insanlar. Bu insanları araştırdıklarına bir, ot ağırlıklı besliyorlar. İki, rutin gıdalarında hep biberiyeli zeytinyağı olduğu tespit edilmiş. Biberiyeli zeytinyağı, özellikle biberiye kendi içinde gerçekten immün sistemi güçlendiren, immün sistem güçlendirmek dediğimiz hem e, metabolizmamızı biyotin, e, tiamin, e, folik asit, çeşitli vitamin e, alt birimleri, yapı taşları gibi besleyen ama aynı zamanda e, hücresel sistemi de e, çoğaltan ve hücre yapısını, hücre membran yapısını güçlendiren, bu koronavirüse gidip saldıracak olan hücreleri güçlendiren anlamında söylüyoruz. Bu mekanizmalar yaklaşık bine yakın basamaktan oluşuyor. Bu bahsettiğim gıdalarda birinde birden etkili olmuyor. Bazısında üç tanesinde, bazısı beş basamakta, bazısı başka beş basamakta. O yüzden diyetimizde bu e, kompoze ettiğimiz içerikleri e, azar azar eklemeliyiz. Marketten hiçbir şey almayıp bütün bunları direkt üreticilerine ulaşıp gerekirse üç beş aile birleşip direkt gidip zeytinyağı fabrikasına taze sıkılmış zeytinyağını sıkılır sıkılmaz almalıyız. Tarım Bakanlığı'nın kendi yaptığı çalışmada marketlerdeki zeytinyağlarını aldıklarında otuz üç ayrı markadan sadece iki tanesi zeytinyağı çıktı. Bunu biliyor muydunuz? Geri kalan otuz bir tanesi hepsi pamuk yağı, kanola yağı, fındık yağı, zeytinyağı, motor yağı bile çıkmış. O yüzden yediğinize dikkat edin. Midemiz çöp kutusu değil. O yüzden mutlaka araştırıp kaynağını bildiğiniz ürünlere ulaşın.
Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, tekrar değişik yayınlarla karşınızda olmayı arzu ediyoruz. Ee, bu kısa yayında belirttiğim her şeyi dikkatle düşünmenizi şiddetle tavsiye ederim.